Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu tatilde çok fazla ders çalışmayacaksın ama eğlenceli etkinliklerle bazı bilgilerimizi tekrar edebiliriz. Hatta yeni şeyler öğrenebilirsiniz. Bakalım mı? Şimdi sürekli olarak söylüyoruz iç açıortayların kesim noktası, işte orta dikmelerin kesim noktası vesaire. Bunlarla ilgili bir katlama yapmıştık. Şimdi biraz daha farklı bir şekilde bunları yine ispatlayacağız. Örneğin bu bir üçgen ve bu üçgenin iç teğet çemberin merkezi olduğunu şekil çizerek gösterelim bu sefer. İlk önce üç köşesinden de üç kenarına da teğet olacak bir daire çizelim. Tabii bu daire burada silik olarak var. Siz göremiyorsunuz çünkü el ayarıyla çizmem imkansız. Ben o noktaların üzerinden geçerek şöyle, hani özellikle de söylüyorum ki var diye, wow adam ne kadar güzel çiziyor demeyin. Hoppa. Gördüğünüz gibi şu anda üç kenarı da teğet olan bir çember çizdim. Şimdi bu iç teğet çemberin neden kesim noktası olmalı farklı bir yöntemle ispatlayacağım. Öncelikle biliyorsunuz çemberlerde şu dışarıdan gelen açıyla şu yayın ölçülerinin toplamı ne oluyordu? 180 oluyordu. Hatta biz diyorduk ki eğer tam olarak ortadan gelirse, yani şöyle gelirse, hoppa, merkez burada bir yerde olsun. O zaman açı ortaya olursa şu açıyla şunun toplamı 90'dı. Öyle değil mi? Şimdi buradan demek ki açı ortayı çizdiğimizde tam olarak çemberi ortaladı. Çemberi ortaladığına göre burası merkeze geldi. Aynı şeyi buradan da yapabilirim. Bu da ortalayacak ve merkeze gelecek ve buradan da yapabilirim. Dolayısıyla 3 doğru çemberin merkezinde buluşacak ve bunlar iç açıortayların kesim noktası olacak. Aynı zamanda buradan bir dikme çizersek R, buradan bir dikme çizersek R, bunların doğrultusu olarak düşünmeyin lütfen. Yani böyle direkt gelmiyor bu. O sadece çizimden kaynaklanan. Çizim eşkenar üçgene yaklaştıkça, benzedikçe buradaki R'ler de dik olarak gelecektir. Özür diliyorum, uzantısı olarak devam edecektir. Gördüğünüz gibi hem deltoidden dolayı hem çemberlerdeki özellikten dolayı iç açıortayların kesim noktası kuralını karşıladı. Peki şimdi gelelim daha farklı bir şeye. Bu sefer bir üçgen çizeceğiz. Üçgenin çevrel çemberinin kenar orta dikmelerinin kesim noktası olduğunu göstereceğiz. Üçgeni şöyle bir çizelim mi yine? Daha önceden çizilmiş bir üçgen var burada. Sizler göremiyorsunuz ama ben görebiliyorum. Hoppa. Hoppa. Şimdi burası bu çemberin merkezi olsun. Bu çemberin merkezi kenar ortaların dikme noktasıdır. Neden? Çünkü biliyorsunuz ki bu bir üçgense şayet ve köşelerden de çembere değiyorsa burası R olacaktır yarıçap. Burası R olacaktır yarıçap. Burası da R olacaktır yani yarıçap. İkizkenar üçgende indirdiğimiz dikme tabanı iki eş parçaya böler. Tekrar söylüyorum. Burası doğrusal gelmiyor. Şekili öyle gözüküyor sadece. Burada da ikizkenar üçgen olduğundan yine kenar iki eş parçaya bölünecek. Burada ikizkenar üçgen olduğundan kenar iki eş parçaya bölünecek. Ancak bunlar farklı ikizkenar üçgenler. Bunu da unutmayalım. İşte burada ikizkenar üçgen kenarı iki eş parçaya böldü kuralını şu amaçla da kullanabiliriz. Demek ki bir çemberde herhangi bir kirişe çizilen orta yani kenar ortay gibi düşünelim bunu. Ortalamak amacıyla merkezden çizilen doğru parçası buraya dik geliyor. Öyle değil mi? Yani bütün kurallar bir zincirleme reaksiyonla birbirlerini destekliyor. Dolayısıyla az önce katlamayla ispat etmiştik. Daha önce katlamayla ispat etmiştik. Bu sefer de çizimle aynısını ne yapmış oluyoruz? İspatlamış oluyoruz. İkizkenar üçgen tepeden indirilen dikme tabanı iki eş parçaya bölecek. Bu ikizkenar üçgenin tepe noktası bu çemberin merkezi. O zaman burası iki eş parçaya bölündüğüne göre bu ikizkenar üçgendir gibi çift taraflı gerektirmeleri de ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bir diğeri en çok karıştırılan bir iç açı iki dış açı ortayın kesim noktası olan dış teğet çemberin merkezi olayı. Şimdi dış teğet çember deyince öğrencinin kafasına canlanmıyor. Üçgen içerisinde iç teğet çember çizilir. Kolaydır. Ama dış teğet çember üçgenin içinde değil, adı üstünde dışında çizilecek ve üçgenin sadece bir kenarına teğet olacak. Diğerleri üçgenin kenarlarının uzantısı. Yani bu üçgenin aslında 3 farklı dış teğet çemberi çizilebilir. Şu kenara şöyle uzatırsanız şurada bir tane çizilir. Şu kenarla şu kenarı uzatırsanız burada bir tane çizilir. Şu ikisini uzatırsanız burada çizilir. Buradakini hemen çizelim. Şu. Bu dış teğet çemberlerden bir tanesi. Şimdi şu doğru parçasını görmeyin lütfen. Bu doğru parçasını görmediğinizde çemberin merkezi diyelim ki burada. Bu doğru parçasını görmediğinizde tam buradan buraya bir doğru çektiğinizde bunun açıortay olduğunu bilmiyor muyuz daha önceden? Defalarca gördük bunu. Bu bir açıortaydır. 1. Peki aynı durum çemberin dışındaki bir noktadan çembere sağdan ve soldan teğet gelen şu doğru parçaları. Bu noktayı merkezle birleştirdiğinizde burada da bir açıortay oluşturmayacak mı? Evet. Bakın bir iç açıortay ve bir dış açıortay bu dış teğet çemberin merkezinde kesişti. Aynı durum şurada da var bakın. O zaman buradan çizilen doğru parçası merkeze gelirse burayı da ne yapacaktır? İki eş parçaya ayıracaktır. Çok affınıza sığınarak bazen cümleyi uzatıyormuşum gibi geliyor. Aslında ifade kusursuz olsun diye uğraşıyorum. Yani Gerek doğru parçası ifadesini kullanmam, gerek bunu tam ortalayacak şekilde demem vesaire. Sebebi hatalı olmaktan çıksın diye. Bazen oradan cımbızla öğrencilerimiz seçiyorlar çünkü. Hocam böyle dediniz ama böyle olması gerekmiyor mu? Ya evet, zaten konu boyunca bunu söylemişim de o esnada es geçmişim olarak düşünün. O zaman şunu söyleyebiliriz. Demek ki bir dış teğet çemberi merkezi bir iç açıortay, iki de dış açıortayın kesim noktasıdır sevgili arkadaşlar. Aslında bu sorularda çok güzel şekilde karşımıza çıkıyor, böyle en fiyakalı soru var. Mesela nasıl, şöyle mi çizeyim size? Rastgele bir dörtgen. Bakın bu dörtgen sorusunda şunun 35 35 olduğunu söylemiş olsun. Şuna 50 desin. Şuna da 65 desin. Çocuktan şu açı var isteniyor ama çocuk tıkanıyor. Neden? Bazı şeyler tam olarak bilinemiyor diye. Ya da bunu değerinde vermesin. Sadece açı ortay olduğunu söylesin. Hemen söyleyeyim bakın. 50, 65. Burası da 65 olursa tam 180'e tamamlamıyor mu? Evet. Demek ki burası dış açıortay. Burası dış açıortay. Burası 35, 35'ti. Zaten iç açıortaydı. Hoba, demek ki burası şu şekil. Hop, hemen düşüneceksiniz. Demek ki burası dış teğet çemberin merkezi. Şu açıyla şu açı da birbirine eşit olacak diyeceksiniz. Hatta bir iç açıyla şu dış açıya, özür diliyorum. Şu içeride kalan açı, şu dışarıda kalan açının yarısıydı. Bunu da hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın yine çemberlerden gelen özelliklerle. Evet, burada tüm özellikleri farklı farklı iki videoda göstermiş olduk sevgili arkadaşlar. Bunlar güzel özelliklerdir. Lütfen aklınızdan çıkarmayın. Ve bunları daha onlarca farklı yöntemle de gösterebiliriz. Sadece artık daha fazla kafa karıştırmayalım. Bu bilgiler bizim için yeter, bunları kullanırız diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.